Oğlum bizim de yaptığımız şarkı var, deli olma.
Saygı duruşuna geçtim.
Ayaktayım hala, oturayım mı?
Nerede var bizim?
Otur, otur abicim, izin verdim sana.
Konuş ilgi saati mi geldi abim?
Aşk paylaşılmaz, anlatsan anlaşılmaz. Yine yandım yok olmaz, buzlara sarsam da solmaz. Yine yandım Ay yine önde
Orijinal ses bu. Şu poz da fenadır ha. Bekle.
Biz göremiyoruz.
Şu poz da efsanedir ha.
Yine yandım tutulmaz. Ay yine önde tutulmaz.
Nereden geldi gece gece ya?
Yine
Bunu Salak Ahmet'in dinleyip tribe girdiğini biliyorsunuz değil mi?
Evet. Discord'da gelip açıyordu ekranı.
Açıyor, bunu dinliyor geri zekalı. Hayır, bunu açıyordu, tribe giriyordu.
Yandım sorulmaz.
Evet.
Ah niye ben diye sorulmaz. Sana doğmuyor ya güneşim, ah neyleyim.
Varmış bizde de biz yapmamışız.
Ettim doğmuyor ya güneşim.
Gitar da çalar bu arada.
Abi yorumlara görebilir miyiz ya?
Bakacağım şimdi, bekle. Dur bir sigara alayım.
Kalamadı böyle, ah ben de kalamadı böyle, dert bende yaraladı böyle.
Emir,
çok yerde kalamadı böyle,
Ama burası iyi ya.
Kalamadı böyle, ah ben de kalamadı böyle, dert bende Yaraladı böyle.
Nasıl yani?
O ne demek amına
yerde Böyle.
Ayaktayken mi?
Ne var kardeşim? 2010 yılında PUBG Mobile oynamaya başladım. Eski nefretime rağmen bir de süre oynanışını sarıyor. Bir gün YouTube'da geçen Barış diye bir adamın videosuna denk geldim. Gerek konuşta gerek samimiyetiyle gerek saygı oluşa beni kendi baya çekmiş. Başka videolara bir göz atayım dedim. Videoya bağımlılık yapman öncesinden bir izleyici de bundan başka ne lazım olur ki? O zaman da 16 yaşındayım. Birkaç hafta bu adamı izleyerek günleri geçirmeye başladım. Sonra kuzenimi falan da öğrenmeye başladım. Emir geldi amına koyayım. Emir geldi. Dur bir dakika. Başka kanalı ondan acayip sarı tabii. İlk kez YouTube'a kapı almıyorum. Daha sonra ilk günden tanımaya başladım. Yavaştan Emir ilk gülüşlerini beğendiğim için takip almıştım. Maskesini çıkarmıyor o zamanlar. Ben de kanalda bir uğrayıp çıkmıştım. PUBG oynamıyordu çünkü. Uzi'nin saflığı, sızgın çocuk sesiyle etrafındaki saçmalar, Naruto'nun uzak çekinlikleri. Hepsi beni çok güzel anla bıraktı. Sonra tam bir süre izlemeyi bırakmışım. Nasıl bıraktım ben de anlamadım. Hayatta oluşan değişiklikler. Bir gün aboneliklerimi temizledim. Temizlediğim bir zaman Barışçı kanalına denk gelmemle tekrar izlemeye başlamıştım. Artık Barış Can kanalında izliyorum. Yeni yeni insanlar vardı Barış abinin yanında. İlk başta garip sesemde izledikçe sanırım sevmeye başladım hepsini. Şimdi 20 yaşındayım ve onlara büyüdü. Kalbin güzelliği tüm takipçilerinin kalbinde ışık açmasına sebep olan bu adam büyümekten çok memnunum. Ben aşırı seviyorum ve istediğim abimin yerine koyuyorum kendisini.
Bundan sonra da kendisini desteklemeye devam edeceğim. Bir sürü şey yaşadı. Kayıplar, yeni insanlar, yeni olaylar. Ama değişmeyen tek şey bu adamın samimiyeti ve sevgisi çok zor Barışçı. Bu şarkıyı da hep gelip dinliyorum ve gözümde eski anlardan çok No Pain canlanıyor ve cennet olsun güzel çocuk değişik duygu uyandırıyor bu şarkı. Barış Abinin sesiyle birlikte yapandan Allah razı olsun. Bu yorumu ister okuyun ister okumayın. Ben de sadece kalbimde geçeni cümle. Vay be.
Adam oturmuş ne güzel yazmış lan.
Helal olsun adama.
Ay, ay.
Bir yıl sonra cevap.
Ne yazılır ki?
Bak bak duygulandım lan yaz abi.
Eline sağlık.
Neydi? Ağlayacağız anasını satayım. Normalde bir şey yapsa yavşam. Vallahi ağlattın beni pezevenk yazardım. Şimdi galiba
Ya şu an chat'teyse.
Ağlattın lan bizi yaz.
Vay. Güzel yorum denk gelmiş. Ay. Biz de böyle söylüyoruz yani bunları.
Sen söyle.
Duygulandırmış, duygulandırmış.
Var var daha var ha.